Merhaba arkadaşlar. Bugün extend komutu ve trim komutunu biraz daha etkili kullanmak için bir çalışma yapalım istiyorum. Kitabımızın doksan dördüncü sayfasındaki şekli önüme aldım. Kontrol C ile çoğalttım. Kontrol V ile AutoCAD sayfama getirdim. Yarısını kaplayacak şekilde yerleştirdim. L Enter diyorum. Şuradan şuraya iki yüz birimlik bir tane hat çizdim. Şimdi align yapmaya çalışıyorum. Şunu seçtim, gördüğünüz gibi align. Yani hizala yapıyorum. Şu noktayı şu noktaya hizala. Şu noktayı da şu noktaya hizala diyorum. Yes diyorum. Evet, gördüğünüz gibi. <clears throat> Daha sonra bunu çizmeye çalışalım birlikte. C Enter. Tam ölçülü olmasına gerek yok. Mesela otuz birimlik bir yarıçapla başladım. Enter. Yine merkezimi gördüm. otuz. elli olsun. Enter. Tekrar Enter'a bastım. Merkezimi göster diyorum. yetmiş birim yarıçaplı bir daire daha. Enter. doksan birim yarıçaplı bir tane daha daire çizmeye çalıştım. dört tane daire. L Enter. Şu şekilde şöyle e, ortayı kapatmamız gerekiyor tabii. Şöyle bir şey yaptım. Evet. Enter'a bastım. Şöyle Enter'a bastım. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra trimlemeye çalışıyorum. T R Enter Enter'la şuraları trimlemeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi trimliyorum. Şurayı trimlemeye çalışıyorum. Şuraları trimleyelim. Evet. Şu anda şeklimiz istediğimize benzer bir şekil haline geldi. Şimdi extend komutunu nasıl kullanacağız? Extend, extend, enter, enter diyorum. Evet. Extend komutumu bakın görüyor musunuz? Uzatıyorum. Uzatıyorum. Evet. Önceki yaptıklarıma zıt olarak uzatabilebiliyorum gördüğünüz gibi. Evet. Şu şekilde uzatabildik. L Enter. Şuradan geçen bir tane line'a bile şey yapabiliriz. Uzatabiliriz. Extend Enter Enter diyorum. Gördüğünüz gibi oraya kadar uzatıverdim. Oldu. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.